Bună, prieteni arkadaşlar, merhaba. Bugünkü dersimizde çok kullandığımız bazı kelimelerden, bazı bağlaçlardan bahsedeceğiz ve bazı soru kalıplarından bahsedeceğiz. Bunlarla beraber a fi ile, avea ile ve geçmiş zamanla bunları birleştirip uzun cümleler kurabileceğiz. İyi seyirler, başlıyoruz. Cu'la başlıyoruz arkadaşlar. Cu demek, ile demek. Mesela cu Ali, Ali ile, cu mașina, mașina, araba ile, cu mine, benimle. Burası önemli. Cu tine, seninle, cu el ya da ea, onunla, cu noi, bizimle, cu voi, sizinle, cu ei ya da ele, onlarla demek. Cu ile demek. Ama şuradan sonraki kısım çok önemli. Cu eu ya da cu tu demiyoruz. Cu mine ve cu tine. Birinci tekilde ve ikinci tekilde mine ve tine'yi kullanıyoruz. Diğerlerinde gene el, ya, noi, voi, ei ya da ele. Bunlar da gene aynı şekilde kullanıyoruz. Ama bu ikisinde cu mine, cu tine diyeceğiz. Diğer gösterecek olduğum kelimelerle de bu şekilde kullanacağız. Mine ve tine diye. O yüzden bunu bu şekilde ezberliyoruz. Burası çok önemli. Dikkat edin. Cu ile demek. Şimdi bunu siliyorum. Diğer kelimemizle devam ediyoruz. Diğer kelimemiz despre. Hakkında demek. Mesela despre mine, benim hakkımda, despre tine, senin hakkında, despre ban, burayı yazayım. Despre ban, para hakkında, Despre Romania, Romanya hakkında, despre ea, onun hakkında gibi bir tane örnek cümleyi yapalım. Önce cümleyi yazacağım bu sefer. Ben yazarken cümleyi kafanızdan söylemenizi istiyorum. Bakalım çevirebilecek misiniz? Pardon, yazamadık. Evet, bu cümleyi çevirebildiğinizi düşünüyorum. Bu kadar şey gördük. Eu am auzit ceva despre tine. Ne demek? Ben bir şey duydum senin hakkında. Ben senin hakkında bir şey duydum diye de çevirebiliriz. Daha önce defalarca bahsettiğim gibi özne, yardımcı fiil, fiil geçmiş zamanda bu üçü yan yana gelir. Bunlar yer değiştirebilir. Ben bir şey duydum senin hakkında. Şimdi geçiyoruz diğer kelimemize. Bunun altına yazabilirim. Pentru için demek. Pentru gene Ayşe. Ayşe için. Pentru tine senin için. Pentru mine benim için. Pentru voi sizin için gibi söylenir. Bunlarla ilgili daha sonra örnek yapacağız. Şimdi diğer kelimemize devam ediyoruz. Diğer kelimemiz, başka bir renk alayım. Fara. Fara olmadan demek. Yani yokluk anlamında. Mesela fara, ban, para olmadan, fara mașina, araba olmadan, fara mine, ben olmadan ya da bensiz demek. Fara Ayşe, Ayşe olmadan gibi, olmadan anlamında kullanılır. Diğer kelimemiz lângă.
Lângă da yanında demek. Bununla ilgili işte benim yanımda, senin yanında, lângă tine, senin yanında demek. Lângă mine, benim yanımda demek. Mesela bununla ilgili bir cümle yazayım. Senin yanında bir kalem var diyelim mesela. Tu ai un stilo, tu ai un stilo lângă tine. Bir kalem var. Ai sahip var demek biliyorsunuz. Tu ai un stilo lângă tine. Senin yanında bir kalem var. Diğer kelimemizi geçiyoruz. Diğer kelimemiz spre. Bu da e doğru demek. Yani spre mine bana doğru, spre tine sana doğru, spre mașina arabaya doğru gibi. Bunu çok kısa hemen siliyorum. Bu kelimeleri çok kullanıyoruz cümle kurabilmemiz açısından. Bir cümle kurabilmemiz açısından daha önce bahsetmiş olabilirim ama hepsinden bahsetmediğime eminim. Bazı soru cümleleri kullanıyoruz. Sonra bunlarla ilgili örnek yapacağız. Ce ne demek? Cine kim demek? Söylememe gerek yok. Bunları ezberlememiz gerekiyor cümle kurmak istiyorsak. Cine este kim o demek. Cu ile demekti biliyorsunuz. Cu ce ne ile, cu cine kim ile. Bir de farklı bir kaleme geçeyim. Despre ce ne hakkında, De ce neden demek. Despre cine kim hakkında, Unde nerede demek. Când ne zaman demek. Cum nasıl demek. Bunlar çok kullandığımız, her zaman kullandığımız soru cümleleri. Ce ne demek, cine kim demek, ci este kim o, cu ce ne ile, cu cine kim ile, despre ce ne hakkında, de ce neden, despre cine kim hakkında, unde nerede, când ne zaman, cum da nasıl demek. Şimdi tüm bu öğrendiklerimizle alakalı birkaç örnek yapacağız. Sonra dersi bitireceğiz. Ben cümleyi yazayım, sonra beraber okuyacağız. Ben cümleyi yazarken siz de okumaya çalışın cümleyi. Eu am venit ieri seara cu tramvai pentru voi în Beşiktaş. Ben dün akşam tramvay ile sizin için Beşiktaş'a geldim. Diğer cümlemize geçiyoruz. Voi nu ați vorbit cu noi. Bunu nasıl çeviririz? Siz bizimle konuşmadınız. Başka bir cümle yazıyorum. Eu am dormit în casa fără TV. Ben evde uyudum televizyon olmadan. Ben evde televizyonsuz uyudum diye çevirebiliriz.
Bunu siliyorum çünkü vorbitlerle ilgili. Vorbit üstünden örnekler vereceğim. Yani konuşma üstünden örnekler yapalım. Aynı fiille olsun. Ce ai vorbit. Ce ne demekti? Ne konuştun? Buraya daha önce bahsetmiştik. Tu gelmiyor. Kesinlikle buraya ce tu ai vorbit demeyiniz. Ce ai vorbit. Zaten buradaki ai ekinden bunun ikinci tekil olduğunu anlıyoruz. Ama cümlede o konuşulmaz, kullanılmaz. İkinci despre ce ai vorbit. Bu da ne hakkında konuştun? Diğer cümlemiz ne olabilir? Mesela cu cine ai vorbit. Kim ile konuştun? İkinci cümlemiz ne olabilir? Lângă'yı da kullanalım. Lângă cine ai vorbit. Kimin yanında konuştun? Fără'yı da kullanalım. Fără olmadan demekti biliyorsunuz. Pentru için demekti. Pentru când ve așteptat. Ne zaman için bekledi? Bekledi o. Bekledi. Ne zaman için bekledi? Bunun cevabını verelim. Duru a Așteptat ieri seara în İstanbul 10 minute pentru noi. Duru pentru când a așteptat? Ne zaman için bekledi? Duru a așteptat ieri seara. Duru bekledi dün akşam İstanbul'da 10 dakika bizim için bekledi. Duru dün akşam İstanbul'da 10 dakika bizim için bekledi. Bu örnekleri sonsuz kere çoğaltabiliriz ama şimdilik bu kadar yeter. Sıkılmışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi seyirler, iyi çalışmalar.